Hadi gelin biraz cesaretli olalım ve kendi yaptığımız en büyük zorbalığı anlatalım. İlk önce ben başlıyorum. Ee, ben ortaokuldayken bizim okulda bir kız vardı. Kızın adı da Buse'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Buse okulun belalı kızlarındandı ve gerçekten de okuldaki herkese bulaşıyordu. Böyle bir kızın tipini beğenmezse aşağılıyordu. Ne bileyim bizimle dalga geçiyordu. Herhangi bir şeyle dalga geçiyordu. Kızın dersleri gerçekten berbat ötesiydi. Ne bileyim cebinde çakı makı taşıyordu. Kız gerçekten de yaşıyla sıfır alakalı bir insandı. Ve bir gün böyle yine benim arkadaşımla ve benle uğraşmıştı insanların içindeyken bana çirkin gibi bir şey demişti. Benim de çok zoruma gitmişti. Buse'nin yazısı benim yazıma aşırı derece benziyordu. Gerçekten aşırı derece benziyordu yazısı. Benim gibi büyük büyük yazıyordu. Böyle olunca ben de dedim ki bir gün görürsün Buse, ben sana bir şeyler yapacağım. Yaptığım şeyi söyle, söylüyorum. Okulun o zaman yeni bir tuvaleti inşa edilmişti. Okul Kasım Sacide Ener'de, Adana'da bir okuldu. İşte böyle okulun tuvaleti yeni inşa edilmişti. Okuldan bağımsız bir yere yapılmıştı. Gittim okulun tuvaletine. Sanki kız yazmış gibi her yere hocalarla ilgili bir sürü şey yazdım. Mavi bir kalemle. Her yere yazdım okulun duvarındaki resmen tuvaletin o duvarının yerlerine ve kızın ismini falan yazdım bir yerlere. Sonra gittik. O kızlar beden eğitimi dersindeyken biz o kalemi arkadaşımla beraber kızın çantasına koyduk. Sonra da sevdiğimiz bir hocaya gittik. Dedik ki hocam tuvalette böyle böyle şeyler gördük. Ondan sonra neyse gittiler tuvalete, yeni yazılmış bir dedik. Çünkü tarih falan dağıtmışız biz. Ondan sonra gitti hoca baktı falan, gerçekten bir sürü şey yazıyor. Fotoğraflarını falan çekti hoca. Sonra geldiler müdüriyete. Devamını tabii biz bilmiyoruz çünkü hocadan ayrıldık. Daha sonra Buse'yi çağırmışlar sınıftan. E, Buse'nin çantasında da o mavi kalem. Sonra yanlış hatırlamıyorsam Buse okuldan bir beş günlük, yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi bir uzaklaştırma cezası gibi bir ceza almıştı. Cezayı tam hatırlamıyorum. Uzaklaştırma mı yoksa kınama mı tam bilmiyorum ama sonuç olarak kızın haksız yere disipline gitmesine sebep olmuştuk kendi hırsımızdan. Buse özür dilerim. Çok özür dilerim Buse, bu kadar.